Hatay'da göçmen kuşların yol güzergahında bulunan ve 305 kuş türüne ev sahipliği yapan Milleyha Kuş Cenneti sıcak havaya rağmen su seviyesinin yüksek olmasıyla kuşlara ev sahipliği yapıyor. Türkiye'nin en güneyinde bulunan Hatay, Afrika'dan Avrupa'ya göç eden kuşların göç güzergahında. Samandağ ilçesinde bulunan Milleyha Kuş Cenneti 305 kuş türüne ve endemik bitkilere ev sahipliği yapıyor. Kış aylarında etkili olan yağışlarla su seviyesinin arttığı sulak alan, kavurucu sıcaktan bunalan kuşların uğrak noktası. Kuş gözlemcilerinin ve doğa severlerin ilgisini çekiyor.
Küçük ak balıkçılar var, 6-7 tane.
Kuş gözlemcisi Erol Yüksek, kış aylarında etkili olan yağışın bölgeyi olumlu etkilediğini belirterek şöyle konuştu.
Çok sıcak, çok nemli bir gün. Buna rağmen Milleyha'daki su seviyesi yine hatırı sayılır seviyede. Çok şükür bu kışın yağışlar biraz iyi olduğu için biriken sular biraz muhafaza edilmiş durumda. Tabii ara ara bu kanallara bağlanan bir takım geçitler vardı. Orada biriken sular bu Milleyha'yı sarmalayan kanallara da aktığı için burada su daha çabuk çekiliyordu. En son onlar kapatıldıktan sonra gerçekten de bu su seviyesinin bu vesileyle daha iyi korunduğunu da çok somut bir şekilde görmüş olduk. Dilerim her yaz mevsimini, her kurak dönemi bu şekilde sağ salim atlatırız. Çünkü bu su burada iyi kaldıkça burada yaşayan kuşlar göç etmiyor. Hatta buralarda yavrulama falan da yapıyorlar. Bu bizim için çok kıymetli.